Yatırım Finansman.
Nuri Sevgen'le biz piyasayı konuşalım bu bölümde. Borsa İstanbul'da dün %1'lik bir geri çekilme vardı. Beklenti belki biraz daha toparlanma yönündeydi ama olmadı. Neden olmadı? Bunu da konuşalım. Nuri Sevgen, Borsa İstanbul'daki bu geri çekilme sürecek mi? Ne diyorsun? Teknik açıdan nasıl bir tablo var? Sen de söz.
Aslında dün ben bir tepki alır diye bekliyordum. Yani dün de öyle söyledim size yorumlarda ama maalesef öyle olmadı. Yabancı satışları, yabancı olduğunu tahmin ettiğimiz satışlar halihazırda devam ediyor. Ve bu da küçük senetlerde ufak hareketlik var ama bu biraz tedirgin edici olmaya başladı. Dün dönseydi piyasa yukarı doğru tamam geçici bir hareketti, valör avantajı falan derdim ama dünkü satışlar biraz tedirgin edici oldu benim açımdan. Bunu gerektirecek bir sebep var mı? Net şu sebep diyebileceğim bir sebep yok. Bir sürü sebep toplarım, yığarım ama bunların içinden istediğinizi seçersiniz ama net şundan dolayı diyebileceğim bir sebep yoktu. En belirgin olan dediğim gibi belirgin satışlar vardı. Alışlar geliyordu ara ara. Orada tekrar satışlarla karşılaşınca alanlar dönüp geri basıyorlardı. Satıyorlardı tekrar. Bundan kaynaklı bir sıkıntı vardı. Teknik açıdan baktığınız zaman da hep söylediğim bir şey var. Yani 10.950-11.000 seviyesi çok kritik, de özellikle belirtmiştim. Buranın altına kayarsa 10.800'lerde bir tutunmaya çalışır. Eğer olmazsa 10.500'lere kadar geri çekilme devam edebilir demiştim. Bu yüzden grafikler biraz tedirgin edici olmaya başladı. Yani 21 günlük ortalamaya yakın yerlerde. Hatta biraz altında kapattık gibi görünüyor. Yani isterseniz grafiği de ekrana yansıtabilirim. Daha net gösterebilirim müsaade varsa.
Evet.
Yansıtayım mı?
Evet, evet, evet.
Hemen o zaman ekrana yansıtmaya çalışayım ben de bunu. Şu anda ekrana yansımış olması lazım.
Evet.
Şimdi şuradaki daha önce gidebilecek hedef olarak söyledim. Çubuktu zaten. Şurada da bu yükselen trendimiz, uzun süredir devam eden yükselen trendimiz vardı. Onun altına zaten önceki gün bir sarktık, üzerine toplar mı diye düşünüyorduk biz. Ama bir saniye pardon, başka program araya girdi. Üzerini toplar mı diye bekliyorduk. Olmadı. Ve aşağı doğru devam etti. Ve burada gördüğünüz gibi 21 günlük ortalama şu kırmızı olarak gördüğünüz çizginin hemen sınırında bir yerde kapattık. Burası 10.800 civarlarında yerler. Buranın altına gelmesi tabii ki hoş olmadı baktığınız zaman. Geri çekilme itibariyle devam etmesi durumunda şuradaki daha önceki destek olan 10.500 seviyesine kadar geri çekilmenin teknik olarak gelmesi mümkün gibi görünüyor. O yüzden burada şu seviye, yani şu ortalamaların birleştiği şuradaki nokta var. Burası 10.800-750 bölgesini tekrar üzerine atarsa yukarı doğru yeniden bir şansımız olur ama atamazsa aşağıda 10.500 ve aşağı altına gelme potansiyeli var gibi görünüyor. O yüzden grafikte de göstermeye çalıştığım gibi genel itibariyle biraz tedirgin edici, yani teknik açıdan tedirgin edici bir görüntü var. Bir de bugün hafta sonu riski olduğu için Cuma günü bundan kaynaklı bir durum var. Benim tahminim dün çok fazla sattık. Bir miktar alış gelecektir.
Bugün dünün aksine bir miktar artı kapatma ihtimali var. Çünkü Amerika'da da dün teknoloji hisselerinde satış azaldı. Bugün muhtemelen onlarda bir dönüş olma ihtimali var. Amerika Dow Jones'ta ve S&P'de yukarı doğru bir hareketlik başladı dipten. Bugün onlarda artıya geçer gibi bir görüntü var. Amerika'da gelecek olan datalarla ilgili olarak 15.30'u bekleyeceğiz. Orada bir sıkıntı olmazsa biz de muhtemelen burada bir yukarı doğru bir hamle yapıp ufak bir artı kapatma şansımız var şu anki görüntüye göre. Ama grafikler maalesef genel itibarla aşağı eğilim gibi gösteriyor. Söylediğim 10.800 üzerini tekrar atamazsa maalesef biraz bozdu. Sebep var mı? Dediğim gibi net bir sebep bulamıyorum. Bir sürü sebep var. Vergi yasasından tutun da işte ekonomik beklentiler, yabancı satışları falan gibi ama normalde arz talebi ölçüyoruz burada ve talep tarafı değil arz tarafı, yani satış tarafı daha hakim. Satış tarafı hakim olduğu zaman onlarla inatlaşmaya gerek yok. Onlara uymak lazım. Dikkatli olmak gereken dönemlerdeyiz. Bugün benim tavsiyem 10.800'e doğru bir hamle yaparsa orada bir miktar nakite geçip izlemek lazım. 10.800 üzerine çıkarsa tamam, bir izleriz. En azından rahatlarız. Çünkü şöyle düşünün. İnsan psikolojisi şöyle çalışır. 100 birim hisse senedindeyiz. Bütün paramız 100 birim hisse senedine girdiğimizi varsayalım. Her düşüş sizi rahatsız eder. Ama bir yere gidip de oradan bir miktarını satarsınız, atıyorum %20'sini diyelim ki nakite döndünüz. O zaman geri çekilmeler sizi o kadar psikolojik olarak rahatsız etmez. Doğal olarak daha en azından düşerse yeniden alabilirim mantığı olur. O yüzden bu noktada 10.800 civarında bir miktar satışa geçip bir izlemekte fayda var. Gün içi trade veya birkaç günlük trade edenler için söylüyorum bunu. Eğer 10.800 üzerinde kalırsa dönüp tekrar alırsınız. Yukarı doğru gittiğine emin olduktan sonra. Ama onun dışında şu aşamada ben biraz satış eğiliminin yüksek görüntüsünün endişesi içindeyim açıkçası.
Peki. Çok teşekkürler Nuri Sevgen, ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun. İyi hafta sonları.
Kolaylıklar diliyoruz. Nuri Sevgen'i uğurluyoruz.